Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir fincanla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarım kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanın, uymayanları evrene postalayın gitsin. Yeni gelen arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz desteklerden ve ilgilerden dolayı da ayrıca hepinize minnettarım. Ben fincanınızın içini gösterirken sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki haftalık bir burç yorumu. Ben sizlerin niyetine güzellikler gelsin, huzur gelsin, mutluluk, bereket gelsin diye niyetlenip kapatıyorum. Sizler de kendi içinizden güzel güzel dileklenip niyetlenmeyi unutmayın. Uyanları sevgiyle kabul edin, uymayanları evrene postalayın gitsin. Sevgili ikizler, nihayetinde kalbinin eşini buluyorsun. Bak, zor oldu ama sonunda nihayetinde emeline kavuştun arkadaşım. Çok çok savaştın, çok sabrettin, çok mücadele ettin ve sonunda bayram havası yaşama fırsatı yakaladın sevgili İkizler Burcu kardeşim. Sanki böyle var ya, sana bir sihirli değnek değdi ve sen e, hayatını yeniden inşa etmeye başladın. Ve kötü olan ne varsa geride bıraktın, iyilere doğru yöneldin ve bu iyilere doğru yönelmen de senin hayrına oldu. Desteğin var, çok güzel desteğin var. Düne kadar sana kösteklik yapan insanlar artık bugün sana destek vermeye kanaat getirdiler. Çünkü niye? Sen sevdana sahip çıktın, sen aşkına sahip çıktın, sen kendi kaderine sahip çıktın. Yani bu benim kaderimdir deyip geçmedin. Kaderine sahip çıktın ve savaştın. Savaştığın halde de kazandın sevgili İkizler Burcu kardeşim. Onun haricinde Arapça çok yazılar var arkadaşlar. Birçoğunu kestiremesem de birileri seninle uğraşıyor ve sen kimin seninle uğraştığını zaten biliyorsun. Ve bu bildiğin insanları sıraya koymuşsun. Yavaş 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 cezalarını keseceksin. Ama seninle uğraşan insanlar, hani biri gidiyor ya yerine birisi geliyor. Abi büyük bir savaşın içerisindesin ama yine sonunda kazanan sen oluyorsun. Çünkü sen hem iyisin hem merhametlisin hem de ne yaptığını ne konuştuğunu biliyorsun. Yani dengesiz değilsin diyebilirim sevgili İkizler Burcu kardeşim. Onun haricinde silahın çıkmış arkadaşım. Maşallah ki subhanallah diyeyim. Yani hızlıca alacağın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane haberin var. Altısı da böyle peş peşe sanki sana geliyor. O kadar çok seviniyorsun ki, o kadar çok mutlu oluyorsun ki bu iş için olabilir, eğitim için olabilir, kariyer için olabilir, bir yerden bir yere göç etme için olabilir. Yani şu an sen nerelerden haber bekliyorsan bu haberler sana gelecektir diye düşünüyorum.
Onun haricinde bütün dikkatleri kendi üstüne çekeceksin. Yaptığın son hamle seni başarıya götürecek. Arkadaşım, bir yerde, bir iş yerinde işçi olarak çalıştıysan ve sen o işi kavrama seviyesine geldiysen, kendi çapında küçük bir dükkanla başladın ya, küçük bir dükkanla başladın ve dedin ki ben bu işi faaliyete sokacağım, ben bu işin arkasından yürüyeceğim ve ben zirveye ulaşacağım. Al işte sana zirve. Bak, küçük küçük lokmalarla başladın, aha da büyük lokmaya geldin, zirveye ulaştın. Ve artık bu saatten sonra senin yaptığın bu iş her neyse yurt içi, yurt dışı bağlantılı projeler var. Yani sanki sen artık bu işini yurt içinde değil de bir de yurt dışında yapacaksın sevgili İkizler Burcu kardeşim. Onun haricinde sanki böyle var ya, dilekleniyorsun, dileklendiğin gibi anında oluyor. Sanki o an dilek kapısı senin için açılmış. Yani kendini öyle hissedeceksin. Sen diyorsun ki ben istiyorum, Yaradan bana veriyor. Ben de bunun mükafatını vermem lazım. Yani ne yapacaksın? Elinden böyle parça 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 koliler çıkıyor. Hayır işleri. Yani birilerini mutlu etme. Çünkü sen mutlu oluyorsun ya. Birilerini de mutlu etmen gerekiyor diye düşünüyorsun sevgili İkizler Burcu kardeşim. Seni çok düşünen, aynı anda da sana kıyamayan biri var. Ama seni çok düşünüyor. Yani belki bu kişi senden ayrılmaya niyetlenmiş ama aynı anda da sana kıyamıyor. Yani bak, aklında bir sürü soru işaretleri görüyorsun. Soru işaretleri böyle artık son noktayı bulma seviyesine gelmiş. Yani düşünüyor, ben diyor bundan ayrılayım, bitireyim, gideyim. Ama senin yanına geldiği zaman, senin gözlerinin içine baktığı zaman sana kıyamıyor. Dayanamıyor, tekrar devam ediyor. Ama sen birinden duyacaksın. Bu kişinin senden ayrılacağını birinden duyacaksın. Ve duyduğun anda da var ya, sanki böyle yüreğin yangın yeri olacak. Kendini kötü hissedeceksin. O anki psikolojiyi yaşayan bilir. Şimdi sen kime anlatsan da kimse bilmez ki. Çünkü senin derdini ancak seninle aynı dertlenmiş bir kişi bilebilir. Ve onun haricinde kendine yeni bir yol çizeceksin. Madem ki olmuyor diyorsun, beni bırakmaya and içmiş veyahut da beni bırakma yolunda ilerliyor ve ben de bu saatten sonra yoluma devam edeceğim. Yani bu saatten sonra ben artık hiç kimsenin beni sevmesine ya da benim birini sevmeme müsaade etmeyeceğim. Yani o gönül kapılarını bir dönem kapatacaksın diye düşünüyorum. Aile içerisinde problemler ayrı ayrı. Sanki böyle var ya, hepsi sıraya dizilmişler. Birinin derdi bitiyor, biri başlıyor. Birinin bitiyor, biri başlıyor. Ama öyle bir dert var ki sanki böyle çözümü mümkün değil. Yani çok derin bir konu. Zaten derdi de derin. Yani nereden tutsan hani iki ucu ters köşe diyeyim arkadaşım. Yani ne yaparsan yap sanki sen bu derdin içinden, bu konu içinden çıkamıyorsun. Kafa beyin kalmıyor sende. Yani dayanamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Sadece dua ediyorsun. Ya Rabbi beni bu sıkıntının, bu stresin içerisinden çıkar.
Nereye gitmek istiyorsun arkadaşım? Sanki bir yere gitmek istiyorsun. Sanki bazı şeyleri yeniden değiştirmek istiyorsun. Bazı şeyleri gözden geçirmek istiyorsun. Ama bununla bağlantılı da bazı arkadaşlarım sanki böyle maddiyata ihtiyacınız var. Yani bazı arkadaşlarım yükselişe geçerken, zirveye geçerken bazı arkadaşlarım da hala maddiyatla uğraşıyorsunuz. Sanki böyle var ya eğilmişsiniz arkadaşım. Bakın eğilmişsiniz böyle karınca gibi sanki rızkınızı yerden topluyorsunuz. Yani o kadar çok yorulup bunalıyorsunuz ki yani neyi nereye koysanız, nasıl yapsanız diye düşünüyorsunuz. Bu anda da size teklifler geliyor. Yani müjdeler olsun, teklifler geliyor. Sırasıyla bu teklifleri değerlendirme moduna gireceksin. Yani hangisi benim için daha iyidir, nerede çalışabilirim? Ama bence siz iki işte birden çalışacaksınız. Bir işiniz sabit, diğer işiniz part time gibi düşünün. Ve sonra gelsin paralar. Aç kapıyı gelsin paralar. Gelsin paralar, gelsin paralar. Bu da senin tabağının içi arkadaşım. Sen de benimle beraber gör. Şimdi bir konu hakkında feraha kavuşuyorsun. Artık yani bu konu her neyse bir ferahlaman oluyor arkadaşım. Bu ferahlamayla beraber sanki bir yerden bir yere göç etme durumunda kalabilirsin. Ticaret için veyahut da farklı bir etkinlik için hiç fark etmez. Yani bir yerden bir yere gidiyorsun arkadaşım. Yolun açık. Sadece bir tane pürüzün kalmış. Bu pürüzde gittikten sonra senin bu yolun açılıyor diye düşünüyorum. Vücudunda e, aslında sen diyorsun ki etliyim, butluyum, mutluyum. Yani hem etlisin, hem mutlusun, hem de mutlusun. Yani sen kilolarınla hiçbir sıkıntın, hiçbir problemin yok. Ama sanki etrafta senin kilolarını yargılayan, yadırgayan, e, sürekli böyle var ya e, böyle sinsi sinsi gülen insanlar var. Yani bu insanlar belki iş yerindedir, belki çevrendedir, belki oturduğun binadaki kişilerdir vesaire. Yani sürekli seni yargılayan insanlar var. Ne yapacaksın? Ee, babadan kalma iki tane eviniz var. Babadan kalma. Yani belki babanın babasından da kalmıştır bilmiyorum ama aile yadigarı iki tane ev. Sen bu dönemde sanki böyle var ya tası tarağı toplayıp buralara gideceksin. Ben diyeyim iki ay, sen diyeyim üç ay ama yeni yıla girmeden arkadaşım, yeni yıla girmeden öyle bir fit çıkacaksın ki bu insanların karşısına. Yani seninle dalga geçen, arkandan konuşan, e- eğriyi doğruyu bilmeden kendi kendine e, pozisyon çizen insanlar var ya, işte senin bu halin onların içine yumruk gibi oturacak. Bu kez de teklifler başlayacak. İşte biz gidelim bu kızı isteyelim, biz gidelim böyle yapalım, biz gidelim şöyle yapalım. Ay bu bize bakar mı bu? Yani o değişimin var ya, senin o değişimin gündeme bomba gibi oturacak sevgili kardeşim. İsmin içinde T harfi olan bir kişiye senin ilgin varmış ama senin kilolarından dolayı bu kişi sana bakmıyormuş. Şimdi bu kişi de üçlü geçen bir dönemde sana teklif gönderiyor.
Ve sen var ya onun teklifini reddediyorsun. Çünkü sen ona yaklaşırken o senden uzaklaşıyor diyor arkadaşım. Şimdi kısasa kısas yapıyorsun. Yani sen bu dönemi biraz kullanacaksın. Ve farkına varacaksın ki aslında o kadar çok güzelmişsin ki, o kadar çok alımlıymışsın ki ve bunun farkına varacaksın. Farkına vardıktan sonra artık gelsin yeni hayat, gelsin güzel hayat. Bir de sürekli seninle dedikodu yapmaya çalışan bir kişi var. Hani artıyı eksiği bilmeden sürekli çok konuşan, boş konuşan, aynı anda da politika yapan bir kişi. Bu dönemde de bunu engelleyeceksin. Çünkü artık seni baya bir derinden sarsmış bu kişi diye düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar kardeşler. Bir sonrakinde görüşünceye dek hoşça kalın.